Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet.
Evet tamam. Eee, <laughs> Bugün Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Berk'le Taylan var.
<laughs> Artık ezberledik şeyleri o yüzden.
Aynen. <laughs> Tamam, devam et abi, devam et. Ya ortadan almayın dedim.
Evet, ben herhalde arkamda beş kişiyle falan koşuyorum.
Herif öldürdüm.
Taş kılıcım var. Abi bak beni takip etsiniz şu an.
Arkamda biri var.
Ne taş kılıcım var.
Arkamda biri var. Beni kes. Onu kes.
Tamam devam et sen Taylan, devam et, devam et.
Arkandayım.
Lan Yasin benim de taş kılıcım var.
Tamam tamam devam et.
Öldürdüm biliyor musun?
Oradan devam et abi.
Yemin ediyorum bir herif öldürdüm.
İyi.
İnandık, tamam.
Aha iki demirim var lan.
Bak Allah belanı versin.
İki demirim var abi, çok e-
Şu adamı kes Yasin.
Ha.
Gel Yasin gel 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 gel.
Ya bırak abi, abi bırak, epic chestlere gidelim ya.
Bana bir şey atın abi. Bana bir şeyler atın.
Gel gel gel. Sana bir şey atamam şu an ya. Kılıcım bir tane var.
Yiyecek de mi yok?
Kim sen patates?
Yemek bende yok yemek.
Bende patates var King.
Tamam dur, devam edelim abi. Zaten şimdi epic chestler.
Yok, kalori yiyecekler yemem ben.
<laughs> Tamam sen e, içeridekini mi alacaksın?
Za. Kanka kanka.
Z X'te.
O içerideki çok epic.
Oo taş kılıç gel vereyim King.
Tamam ben üst kata çıkıyorum abi.
Biri bana versin bir şey. Biri yiyecek varsa çok makbul geçer.
Gel o, gel onu da vereyim.
Bende yemek yok.
Oo, patates.
Patates.
Nuri bizi besle. Dur ben alttan atlıyorum.
Şurada bir yerde bir chest vardı, onu hatırlıyorum.
Oh mis.
Sen oradakini bu ben bir altın bir altın bir altın şeysini şeysindekini alacağım.
De, aa, yalnız bir şey diyeceğim de.
Abi Yasin benim alacağım chest'i niye alıyorsun? Döverim. Gel.
Al al al, al ayakkabı vereyim sana.
Gel yur- şuradan yukarı çıkalım.
Evet, ben eli boş döndüm.
Bu yukarıdaki chestler öküz gibi güzel.
Okey. E, o zaman sen çık abi. Ben de etrafta iyi chest vardı, onu alayım. Taylan sen şu demirlerin yanına gitsene.
Hmm.
Valla ben şeye gideyim mi?
Abi
Ama bir dakika, oraya, orası biraz riskli değil mi?
sıkışacağız,
Ben demirlerin oradayım.
Demir işte yukarı çık istiyorsan.
sıkış- sıkışacağız kanka oraya daha dur. Abi ne işe yarıyor bu haritada?
Ya dur dur. Ne?
Bot ne işe yarıyor?
Bot mu?
Ha, boat. Tekne King.
Ha tekne oğlum, kaçıp, kaçıp kovalama da çok efsane işe yarıyor.
Oo, M C S G hayatımda. Abi bir chest'ten hem yay çıktı. İki tane ayı gibi chestplate çıktı. Dur şunun devamı.
Bana da bir şey verin abi. Hiçbir şeyim yok.
Bende de yemek yok ya. Hay sıçayım, yemek çıkmıyor. Nedir ya?
Dur. Üç, üç elmam bir tane de altını var.
Bana bir şey ver.
Oğlum aşağıda iki tane, çabuk aşağı in, çabuk aşağı in. İki tane herif var.
Ben inmem abi. Ben bomboş kaldım. Bakın hiçbir şey yok.
Oğlum çabuk inin abi, lütfen lütfen.
Tamam geliyorum dur.
Berk hemen in, Berk hemen in.
Berk arkaya bir şey at abi. Hiçbir şey yok.
Berk çabuk in, Berk inebil. Bak aşağı zıpla abi. Heh, arkamda arkamda bak. Gir.
Nerede King?
Gir abi hemen. İki tane ok tutturdum. Bir tane daha tutturuyorum. Abi sana tutturdum ya. Tuttura tuttura. Geliyorum, bekle bekle. Of bayağı canı kaldı. Senin canı kaç?
Benim canımı tercih etmesin.
Aha sıkıştım, sıkıştım.
Ben bir herif kovalıyorum ama.
Abi vur ona, vur ona, aldık onu ya, aldık. Yalnız arkada herif falan var. Berk Berk arkanda herif var, dur. Dikkat et kanka. Arkanda arkanda arkanda.
Berk arkanda, Berk arkanda, onun çok az canı var. Vur. Nasıl çok az canı var? Oha, yüz kere vurdum o herife.
Oha. Ben patlattım. Hey ya ya ya.
Sal ya falan.
Al al.
Kurtarıcısı olmak istiyordum ama.
Al Berk Taylan.
Bir şey verin abi hadi ya, zırh mı hiçbir şey yok mu?
Kask, ayakkabı.
Yiyecek.
Sen at abi. Bir dakika ya, spawn'a gidelim. Demiri olan var mı?
Dur Taylan gel. Kardeşim bak neyim var neyim yok atıyorum.
Abi.
Dur. Ee, bakayım başka ne atabilirim? Bunu atarım, bunu atarım.
Abi spawn'a gelin o zaman, şu epic chest vardı ya, hatırlıyor musunuz?
Ee, şunları da atayım. Al bunları da. Bunu da al.
Çöp,
Al.
Ya gelsenize benimle abi, gelsenize.
çöplük attım. Ne oluyor lan?
<laughs> Ben vurdum, gelin. Hadi gel gel gel.
Bokuma karıştı.
Şurada şey hatırlıyor musunuz? Şu tuzakta. <laughs> Hatırlamamak imkansız.
Aynen oraya gidelim hadi.
Oraya,
Yasin düşsün, Berk beş dakika beklesin, ben de oyunu bitireyim.
<laughs> Yalnız bende yemek yok.
ama oraya
Oha sekiz kişi kaldı. Üçü biziz. Ben bir dakika.
bir şey
Oha.
oraya sıkışmazsak bekleyin, bana bana bırakın onu.
Yemek yok.
Nasıl aç?
Yalnız buraya bir...
Berk yapsın abi. Şurada bir yerde şunu açıyorduk değil mi Yasin?
Şurada bir level var.
Şunu açıyoruz.
Aç onu abi. Aç onu, aç onu. Açılmış.
Açtım.
Açılması lazım. Bir daha tıkla.
Dur bir dakika, bir de şunu vardı, bir dakika dur. Yapıyorum, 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 yapıyorum.
Arkadakini açtım ben. Yalnız buraya biri girmiş galiba lan.
Açtım abi.
Ha, bekleyin bana bana bırak.
Açtım.
Tamam. Ortadakini atma, yemin ediyorum kafanı patlatırım ha.
Dur. <laughs> Ben dışarıda bekliyorum arkadaşlar.
Ben aşağı iniyorum. Taylan beni gözetle. Yardım et.
Öldün falan.
Abi almışlar burayı. Boşuna girme.
Tamam atlamadım zaten yukarıdayım.
Oo.
Almışlar mı orayı?
Hayır.
Ya demek ki bilmiyorlarmış ezikler.
Aa, sıkıştım lan buraya.
Ha düştüm.
Taylan kanka al. Kanka al. Kanka al.
Bana atın lan biraz, bir şeyler atın bana.
Yürü git.
Kanka al.
Ya bir şey değil mi? Bak şu an kılıç, yay e, ve altın elmam var. Bir de şey demir falan.
Yasin al.
Heh. Oğlum vardı ki bende. Neyse.
O zaman niye giymiyorsun?
Hayır, şey var yani.
Al sus.
Yalnız bu oyunda şey çok mantıklı değil mi ya? Hani Feather mesela hafif bir şey ya.
Aynen ben ya işte ben onun tuzağı onu yapsaydım ben geçene ölmüş. <laughs> Yemeği olan var mı?
Salak.
<laughs> Hiç. Hadi ortaya gidelim.
Adamın içine öyle bir koymuş ki var ya, aman tanrım.
Ortaya gidelim hadi.
beş altı eldir aynı şeyi vuruyor.
Dur abi gel gel. Şimdi benim rotama gelin.
Hayır senin aa bir dakika dur lan.
Bekleyin abi, beni bırakmayın.
Berk Berk Berk. Ne taraftaydı o?
Heh.
Aa şurada bir herif var, gel onu keselim.
Beni bıraktınız bildiğimiz abi, durun.
Hayır hayır hayır.
Çık oradan.
Bırak.
Ha o Taylanmış lan. <laughs> Ben de herif var diyor.
Nerede lan Taylan?
İşte o içeriden çıkıyor. Hadi spawn'a gidelim, demir kılıç yapalım, bir de yemek lazım bana ya.
Taylan geliyor musun?
Geliyorum arkamdan.
Hı, gel abi gelsin gel gelsin gel.
Soldan değil mi? Şurada bir yer vardı, orayı mı diyorsun?
Aynen.
Şey böyle nehir gibi bir yer miydi?
Ha, Power plant işte.
Aa şey şey. Binalar binalar var. Dur şurada bir şey var. Bana yemek. Abi bu arada da bana yemek çıkmıyor.
Kanka yemek istiyorsan bana söyle.
Ha şurada bir chest var. Aa yemek. Oğlum bıraksana.
Aa, <laughs> bana ne?
Sıçtım gibi. <laughs>
<laughs>
Ver lan ver ver. Veriyorum.
Ne ne neyi ver?
Oğlum canım yükselmeyecek, ver.
Ya ah.
İstediğim bir dom bir de domuz eti yiyor ya.
<laughs>
Terbiyesiz.
Al Yasin. Al kanka. Al karpuz at.
Abi bir de chest'ten alıp atıyor ya. <laughs> Ya ulan ben <laughs> hakikaten ben alamadım.
O karpuz bende abi. Ben karpuz severim.
Sen gelin abi şimdi bak burası Berk'in rotası tamam mı? Buna
<laughs> Ya. <laughs>
buna video çekip YouTube'ya koymamız lazım.
Ha. Ya oğlum bıraksana chest'leri.
Zor.
Tam bir dakika, spawn'un sağ tarafında değil mi işte?
Bir dakika şurada bir chest var.
Hatırlıyorum oğlum, ben bu oyunu kazanmıştım.
Bak
Ya Taylan.
Şu Yasin'in öldüğü oyun değil mi bu? Tamam.
<laughs> Sıçacağım ağzına.
Yasin. Hani benim, benim tuzağa sıkışıp Yasin'in öldüğü
Şu Yasin salak gibi tuzağa düştü oyun değil mi bu? Tamam. <laughs> Hatırladım.
Ya. Lan burada buraya niye çıktık lan, burada chest yok.
bir saniye ben.
Ne bileyim ben siz aklınıza.
Hayır burada garanti bir tane chest var. Ben o chest'i bulana kadar buradan çıkmayacağım.
Ben direkt spawn'a gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ben aynen aynen ben spawn'a gidiyorum Taylan.
Dağ taşın ortasında.
Taylan'la birlikte gidiyoruz. Belki gelirsen gel, gelmezsen gelme. Dur şurada chest falan arayalım Taylan.
Tamam.
Aa dur dur. Yemek buldum.
Şunun üstünden hangi insan atlayamaz Allah aşkına bana söyle.
Sol tarafa gelsene, binanın içine girelim Taylan.
Bir saniye, burada ben bina var burada.
Neredesin?
İzin verirsem küfür ederim. Heh.
Neredesin lan?
Ben mi?
Hayır Berk.
Oğlum ben gerideyim.
Tamam gel.
Geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme dedim. Ben de gelmiyorum dedim.
<laughs>
Bana ne?
Ya burası neresi abi?
Fantezi,
Oğlum ben öyle bir yer buldum ki bildiğimiz burası yani kömür madeni.
fantezi yapalım Yasin bekle.
Oha lan buraya gelsenize, oha burada bir şeyler var.
Bir şeyler var. Ne olabilir?
Yanıma gel Yasin, bak içeri gir.
Geliyorum. Abi bende hiçbir bok yok ya. Hiçbir bok yok. Bir tane yemin ederim bir tane yemeğim var, bir tane altın.
Yasin gel bir abi, bak oradan çık. Hemen dışarıdayım.
Çıktım. Ya bana yemek attın.
Gel bir. Baksana ne buldum oğlum. Evet, boost için.
Ben çıkacağım, ben çıkacağım.
Yaş.
<laughs> Abi çok komik ya. <laughs> Bu ne lan?
Beyler durun ben.
Şuradan gel abi, şuradan gel bak bak bak.
Bu haritanın hackini buldum.
Şurada bir şey. <laughs> Bak burada oğlum aşağı bak, aşağı sandım.
Oğlum bu ne biçim bir yer?
Oho.
Oha bir dakika.
Burada ladder var lan. Oha.
Yemek buldum. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Hey Yasin aşağı bak bak kazıkların oradayım. Ne boş.
Oğlum burada köşelere falan bakacaksın bu, bu tip yerlerde. Köşelerde oluyor. Genelde.
Yukarı baktın mı? Bak orada bir şey yok.
Ben şuradan çıkıyorum ama burada yalnız bir şey olabilir ha. Acayip bir yere çıkıyorum şu an. Parkurla çıkılan bir yer gibi bir şey.
Yasin atla abi aşağı atla oradan aşağı atla tuzak var orada.
Ya ne tuzağı oğlum. Oha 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 çatıdayım. Abi çıka çıka bu çıktı yemin ediyorum. Var ya parkur yapmaktan soğutuyor şu aptal aptal işte. <laughs> Furnace'larda bir şey var mıdır ya? Bazen çıkıyor ya. <laughs> Pik oluyor.
Aha. Yemin ediyorum var ya o kadar çıktım hiçbir boka yaramadı.
At, aşağı atlasam ne olur abi? Yukarı çıkamam değil mi?
Çıkıyorsun çıkıyorsun. Şurada yanında merdiven var.
Atladınız mı siz aşağı?
Ben baktım boş boş.
Tabii ki Yasin.
Hadi spawn'a gidelim abi ya.
Hayır ben buru, buranın tepesine çıkmak istiyorum.
Ben çıktım hiçbir bok yok.
En tepeye.
En tepeye çıktım evet.
Hayır. Tepeye çıkmış olamazsın.
Gel göstereyim hatta yolu gel.
Gel abi.
Hadi dışarı çıkın hadi ya.
Abi orası çok yüksek. Oraya çıkmış olamazsın.
Gel. Gel en köşeye.
Tuvalet buldum.
Çık şuraya abi.
Tuvaletin kapısı yok abi.
<laughs> O zaman kullanabilirsin.
Sen ne san? What? Bizim tuvalette kapı mı var Taylan?
Dikkat et şu aralardan düşme.
Biz açık işiyoruz.
Kanka düştüm desem gider misin?
<laughs> Ağlarım gülmekten. Gel.
Bir saniye ben parkur içinde parkur buldum.
Ya oğlum millet oha dört kişi var üçümüz. <laughs> Ya oğlum uzatmayın videoyu gelin ya. <laughs>
Oğlum aynı bina, aynı binanın içinde yarım saattir geziyorum.
Hayır bir saniye ben parkur par, parkur içinde parkur buldum dur.
Üste çık abi.
Tamam ben
Ya ben dışarı çıktım oğlum. Gün batımı olmuş neredeyse.
Aa chest buldum.
Yalnız çok ciddiyim en tepeye çıkıyorum şu an.
Aynı map, aynı uzunluk. Ben de oynayayım.
Aynen bu map uzun sürüyor.
Oğlum Vinc'in tepesine çıktınız mı siz?
Ben en var ya binanın en tepesindeyim şu an.
Vinc'in tepesindeyim.
Sadece bu burada bir hani uzun bir yer var. Oraya girmedim. Giriyorum şimdi.
Ya sen o parkur dediğin yere merdivenle çıkılıyormuş ki.
Bilmiyorum. <laughs>
Çıktım yani şu an.
Çıkıyor. Oha en tepeye çıkıyorum lan.
Ben Vinc'in...
Aa,
Oha beş yüz kilometre. <laughs>
çıktın mı?
Çıkıyorum şu an. Merdivendeyim.
Bir şey diyeyim mi? Benim üç buçuk kalp canım var. Herif gelse şu an beni keser belki.
Geber.
Ya tabii benim pro, pro skills'ım sayesinde kurtulurum büyük ihtimalle ama.
Ya spawn'a gidip demir kılıç yap. Adam var ya diamond kılıç üçümüzü de kesecek ha.
Bakın ben neredeyim. Ey, beni gören var mı?
Hadi abi çık binadan çıkın. Radyoaktif
Hadi biriniz ölsün deathmatch'e bas. <laughs>
Tamam atlıyorum hadi bay.
Adam sıkıntıdan acaba slash kill çeker mi? <laughs>
Tam sıkıntıdan kendini siken mi hocam?
Oha iki tane chest var tepede. Abi taş kılıç nedir ya? Demir nedir ya? Aslında demir iyi.
Kanka deme öyle.
A gift from Jackpot diye bir heriften.
Oyun başında oha konuşmuştuk o.
<laughs> Lan ben...
Dört demirim var.
Sana o.
Oha lan. İniş nerede? Ha tamam.
Ben parkurception yapacağım. Parkur içinde parkur. Sanki parkurception.
En tepedeyim abi, inmek beş dakika sürüyor merdivenle. Hadi ortaya gidelim ya, abartmayalım.
Evet çok rahat.
Tamam acayip sıktık yani şu an.
Hadi gel.
Tamam ben abi uuu inmek beş dakika.
Taylan şuradaki chest'i gördün mü?
Ben bir tuvalete gidip gelelim. <laughs>
Nerede gideceğiz?
Şuradaki boşmuş.
Yalnız otuz saniyedir merdivenlerini.
Dur şehir. Abi ben nereye gideceğimizi biliyorum.
Ya spawn'a gideceğiz. Ne nereye gideceğiz abi?
Hayır spawn'a gitmiyorum.
Oo, o kırk saniye sonra spawn yenileniyor. Çabuk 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 spawn'a.
Aynen lan. Allah.
Bir dakika şurada kazık.
Abi tier iki bak. Kanka chestler gelince tier iki, tier bir olanlar tier ikiye, tier iki olanlar tier üçe dönüşüyor. Tier üç ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
İçinden direkt diamond kılıç falan çıkıyor.
Ya öyle bir şey yok, uydurma. Şu an ağır salladın.
<laughs>
Ben spawn'a gidiyorum abi.
Adam Berk, adam var bak adam.
Hiç beklemeyeceğim sizi. Adamı tam spawn'a geliyorum ben.
Aha adam spamda.
Oğlum siz ne ara beni bıraktınız diye <laughs> bir şey demeyeceğim. Oha bin, bin tane mushroom var. Herifi kesebilir misiniz? Spawn sekiz saniye kaldı.
Allah
Geldim.
Adam set artı set yapmış ya.
Oha herif burada. Neredesiniz lan?
Tam yanındayız abi işte.
Herif bana giriyor.
Adam böyle sıçtım falan diyor şu anda.
Ben tutturdum bir tane, gir abi.
Chestler yenilendi chestler.
Gir abi. Herife takım dedim. <laughs> Ağzına sıçtım. Oo geberttim.
K S'ni senin.
<laughs>
Senin K S'ni.
Abi çok iyi. Diamond çıktı.
Diamond.
Bana bir şeyler verin.
Bana bir şey salın oğlum. Hiçbir şey salmadınız siz piçler.
Bana bir şey verin.
Adamlar bildiğim sömürdü etrafı ya.
Yalnız bir şey değil mi? Full set. Alın size set. Alın size set.
Demir ver demir.
<laughs> on tane demirim var. <laughs> Bak bak bak. Dur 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 dur.
<laughs> O gülüş.
That love.
<laughs>
Alın size set. Bak bak bak. Taylan Taylan. Alın abi, alın alın. <laughs>
<laughs>
Bana iron legging lazım. Iron legging yok.
Al al, bende bin, bir şey diyeceğim de bende iki diamond var.
Oğlum diamond ya. Bir tane de diamond verin lütfen.
İki diamond'ım var.
Bir tane versene.
Atıyorum kim kaparsa. Yapma yapma yapma, dur bir dakika bekle. Oha. Deathmatch'e bayağı az kaldı. Bir dakika. Oğlum ne yaptınız? Direkt savaşmaya başlayalım mı?
Evet.
Abi bir dakika yemek atabilir mi biri abi? Lütfen yemek yok bende.
Abi manyak mısın nesin ya?
Anlayalım.
Başlıyorum Allah, ben Berk'e giriyorum.
Lan niye bana giriyor? Ben sana mı giriyorum?
Canım istiyor. <laughs>
Piçlere bak, beni takip ediyorlar.
Berk. Ta abi Taylan yine böyle kazanırsa ben onu döv... Dur nerede o? Niye şimşek
Tamam tamam.
Hala öldü.
çaktı?
Tamam ben direkt öleceğim galiba. Ee, Bana yemek atın abi. Benim canım yok zaten.
Oğlum diamond var bende.
Bir de bir tane yıldırım vurdu.
Keseceğim seni.
Abi yemek atın yoksa hiç fair olmaz yani.
Gel gel. Dur tamam bir dakika. Bir, bir, dur gel atayım.
Abi Berk öldürecek beni.
Gel atayım gel atayım.
Al abi al gel bak elimde yemek var şu an.
İnanmıyorum.
Al ben de atıyorum al.
Tamam bir saniye.
Al on tane şey attım. Patates attım.
<laughs>
<laughs> Taylan intikamını alacağım kanka.
Ha, sen başını alırsın. <laughs>
<laughs> Hadi. Abi Berk öyle pislik yapıyor.
Abi yanmıyor, yanmıyor.
Yanmıyor bana ne yanmıyor bana ne yanmıyor.
Al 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 böyle koyarlar.
Yasin sakın bu videoyu koyma. <laughs> Bu rezillik olmamalı abi. Lan ya görüyorsun değil mi ne kadar piç bu Berk. Yemek atacağım diye gelip adam beni kesti.
Kanka tüm M C S G alemi görsen olur.
Bir canım var. Okla sakın öldürme. Hayır, kaç canım var? Hayır. Kaç canım var lan? Kaç canım var söylesene.
Kanka <laughs> iki kalp eksik sadece.
Ya ağzını sıçayım nasıl lan? <laughs>
Bro bro.
Ya şerefsiz. Bir Taylan, bir dahakine deathmatch'te takım oluruz kanka. Bunun intikamını alacağız.
Al.
Şerefsiz ya.
Of.
Oğlum piçlik yapıyor ya harbi diyorum.
Ya geldi öldürdü. Ben at, yalnız ben cidden sana atmıştım on tane patates. Ve öldürmeyecektim ya.
Bu da tavuk attı zaten direkt daldı sonra
Şimdi elimde Diamond. Aa ben
Neyse dur bitireyim videoyu.
ya ben ağlamak istiyorum. Lobide Diamond kılıcı ya bitirme bana ne?
<laughs> Neyse oğlum beni attın lan o serverdan niye?
Diamond kılıcımı istiyorum ben.
Neyse dur videoyu bitir.
Beni de attı oğlum. İşte böyle piçlik serverında olmuyor aslında.
<laughs>
<laughs> Evet.
Haram bir serverdan direkt atılıyorsun.
Piçlikten dolayı.
Şimdi M C S G'nin şeyinde forumunda anket çıkacak. Böyle piçlik görünür. <laughs> Yemek atacağım deyip gel.
Tamam. Durun bitiriyorum.
Tavuk attı öldürdü.
Dur. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Ee, Taylan'la Berk'e teşekkürler.
Berk'e dava aç.
Ta- ama bak Berk'e teşekkür, yürü git lan. Berk'e teşekkür etmiyorum.
Ya, ya.
Oğlum dava
Taylan bir dahakine giriyoruz, alacağız abi. Tamam, bir dahakine takımız.
dava aç olmuş Berk'e.
Hadi bir dahakine bir dahakine siz takım alın ben tek olayım.
<laughs> Hadi
Tamam.
T C veriyorum.
hadi bakalım. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.